Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Yapımı oldukça kolay bir model anlatacağım. Kalpli bir model anlatacağım. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi iki modelin iki renkli bir çalışmamız olacak. Bu çalışmamız çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. İnşallah memnun kalırsınız. Yapımı da oldukça kolay, zor bir model değil. İsterseniz hemen geçelim. İplerimiz Alize Angora Gold serisinin ipi arkadaşlar. Renk numaralarını isterseniz yorumlar kısmından ulaşmanız yeterli. İlk önce krem rengimizle başlayacağız. Sonra arasına diğer rengimizi koyacağız. Krem rengimizi alalım. Şöyle tığımızı da gösterelim. 3 numara 1.70 mimi her zamanki kullandığım tığım arkadaşlar. Genelde yeleklik iplerinde ideal bir numara. 2 numara da kullanabilirsiniz. 2,5 numara da kullanabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Tabii ki de. Şimdi isterseniz hemen ipimi ayarlayayım. Zincir başlayacağım. Trabzanlardan oluşan bir modelimiz. Siz bu modeli yelek, hırka, bluz, battaniye olaraktan bile değerlendirebilirsiniz. Çanta ipleriyle çanta olaraktan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu modeli siz istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Hemen isterseniz ipimizi sabitliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle netleştireyim arkadaşlar. Başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk önce zincirlerimizi çekiyoruz. Fazladan zincir çekeceğim. Model kurulumumuz için gerekli olan trabzanları kurduktan sonra ipimizi keseriz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Siz de fazladan zincirlerinizi çekin. Üzerine trabzanınızı diyelim ki 40 santimlik bir trabzan yapacaksanız geldiği zaman siz trabzanlarınızı yaptıktan sonra zincirinizi kesebilirsiniz. Yani ilk önce zincirlerinizi fazladan fazladan çekin. Hiç sorun değil. Şimdi gördüğünüz gibi böyle trabzanlarımı, zincirlerimi yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi böyle fazladan zincir çekeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi zincirlerimizi çektik. Tığımızın başını alıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye bataraktan ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın ikisini bir, ikisini bir. Tığın başına doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tığın başına doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İkisini bir, ikisini bir. İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar modelimizde. Başlangıçta ve bundan sonrasında da trabzanlardan oluşan bir modelimiz. Bu sıramızı trabzan yapacağız. Üst sıraya da trabzan yapacağız. Ve üçüncü sıramızda modelimizi kuracağız arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi ikili trabzanlarımı uyguluyorum. Size küçük bir model anlatacağım ben. Bunu siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle iki tane model olacak şekilde yapacağım arkadaşlar. Bunu siz sayılarınızı yükselterekten istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi trabzanlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. de model kuracağız. Daha doğrusu başta bir 6 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. de modelimizi kuracağız ilk başta. Sonra aradaki trabzan sayımız ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Yani arkadaşlar bir trabzanımızı da zincirimizi de trabzandan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. de bir modelimiz kurulacak. Ondan sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane diğer modelimiz oldu. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani iki modelimiz şu şekilde gelecek arkadaşlar. İki model üzerinden anlatacağım, videomuz çok uzun sürmesin diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. birinci modelimizi kuruyoruz. Ondan sonraki iki model arasında 13 tane 13. modeli koyacağız. 12 trabzan olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. trabzanımızı bunu kuracağız modelimizi. Ve ondan sonra tekrar 13 tane, hani sizin modeliniz uzun olacağı için tekrar arada 12 tane olacak. 13. modelimizi kuracaksınız. Kenarda ise sonradan aynı başta yaptığımız gibi 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane modelimiz için şöyle gördüğünüz gibi trabzan yapıyoruz. Ben biraz fazla zincir çekmişim, sorun değil, keseceğiz zaten. Ben model olaraktan size anlattığım için. Şimdi direkt iki tane model kurulumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir modelimi çevirdim. Tığın başına doluyorum. İkinci zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Birinci değil, ikinciye bataraktan ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Bir sıra daha üstüne ikili trabzan gideceğiz. Dediğim gibi 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.ye modelimizi kuruyoruz. Arada 12 tane olacak arkadaşlar. 2, 3, İki modelimizin arası 12 tane, kenarlarda 6'şar tane olacak, bilginiz olsun. Ona göre trabzan sayınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trabzanlarımızı uyguluyoruz. Her birinin tepesine bataraktan ikili trabzan. Tığımızın başına doluyoruz. İkili trabzan arkadaşlar. Hemen bu sıramızı da yapalım. Üstüne şimdi modelimizi kurulumunu yapacağız. Üçüncü sırada hem model kuracağız hem de trabzanlarımızı devam ettireceğiz. Şöyle zincirimize de battık. Şimdi bu sıramızda model kurulumuna geçiyoruz. 2, 3, 4 zincir modelimi çevirdim. Tığın başına doladım. Birinciye değil ikinciye batıyorum yine tekrardan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Evet, zincirimizi saymamışım. 6 tane trabzanımı yaptım. 7.ye bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.ye de trabzanımızı yapıyoruz. Tığın başına doluyorum. Bu trabzanı yaptığım yere bakın aynı yere batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane fıstığımı doladım ve kapattım. Bakın 7.ye battığım yere aynı yere batıyoruz. Tığın başına doluyorum ve tekrardan aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. Yani bir trabzan içine iki tane trabzan artı fıstık yapıyoruz. Bir trabzanın içine. Şimdi direkt buradaki trabzanımızın içine batıyorum, çekiyorum. Bir adet sık iğne yapıyorum. Bakın. Tığın başına doluyorum. Buraya bir adet yalancı trabzan. Üçünü birlikte çekiyorum. Tığın başına doluyorum. İlk önce ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Bakın ikili trabzan. Tığın başına iki kere doluyorum ve 3 kere de çekiyorum. Hepsinden birer tane yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrardan 1 2 kere doluyoruz. Aynı yere tekrardan batıp 1 2 3 tane. Üçlü trabzan. Tığın başına tekrardan iki kere doluyorum. Ve aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. Yani üçlü trabzandan arkadaşlar 1 2 3 tane oldu. Tığın başına doluyorum. Aynı yere beline doluyorum.
1 2 trabzan, ikili trabzan yapıyorum. Yani fıstığın yanındaki iki tane bu yaptık ya, bir trabzan ve bu tarafta bu trabzanı dolduruyoruz şimdi. Bir tane ikili trabzan yaptım. İkinci ikili trabzanımı aynı yere tekrardan batıp üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Alçaldık, biraz yükseldik, sonra tekrardan alçalıyoruz şimdi. Tığımızın başına doluyoruz. Aynı yere batıyoruz. Yalancı trabzan 1. Tığın başına doluyorum. Aynı yere batıyorum. İkinci yalancı trabzanım ve üçüncü yalancı trabzanımızı uyguladık. Yani kalbimizin tek tarafını yaptık. Bu fıstığımızın etrafındaki trabzanı dolanıyoruz. Tığın başına 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 tane yalancı trabzan yaptık. Tığın başına doluyorum. Bakın burada fıstığımız var. Fıstığımızın dibindeki 7. trabzandı burası. Bu trabzanı şöyle beline doluyorum. Buraya batıyorum. İlk önce üçlü trabzan. Tekrar yanına bir tane daha üçlü trabzan ve üçlü trabzan. Pardon, üçlü trabzan dedim. Yalancı trabzan. 1, 2, 3 yalancı trabzan. Üçünü birlikte çekiyoruz yani arkadaşlar. Sonra ikili trabzan. 1, 2, 3 tane yanına da ikili trabzanımı yaptım. Şimdi iki kere doluyorum. Üçlü trabzan. 1, 2, 3 kere çekiyorum. Tekrardan 1, 2, 3 kere de çekiyorum. Ve tekrardan 1, 2, 3 kere de çektik. Tığın başına doluyorum. Bir adet ikili trabzan yapıyorum. Tığın başına doluyorum. Yalancı trabzan, üçünü birlikte topluyorum ve sık iğne. Şöyle modelimizi düzelttiğimiz zaman kalp şeklini alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani şuradaki işlemi bu tarafa da uyguladık. Tığımızın başına dolamadan önce bir sık iğne yaptık. Bu fıstığımızın tepesine bir tane bataraktan sık iğnemizi yapıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz ve hemen bakın zaten belli oluyor. Burayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ye denk geldik. Burada da arada da 13 tane. 13. de modelimizi kuracağız. 13.'yü yapıyorum. Arada gördüğünüz gibi 12 trabzan olacak. Şimdi bu 13. Model kuracağız arkadaşlar. Kenarımızda 6. Eğer hani ben küçük modelde anlattığım için devam etseydim 13 tane yaptım. Şimdi buraya model kurdum. Tekrar 13 tane model kuracağım. Ondan sonra kenarda 6 taneyi bırakacağız. Bilginiz olsun. Şimdi devam ediyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. 7.ye fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığımı çevirdim, kapattım. Bir zincir çekmiyoruz. Tığımızın başına doluyoruz. Aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. Sıralamayı hızlı bir şekilde tekrardan göstereceğim. Takip edin arkadaşlar tekrardan. Bakın ilk önce sık iğne yapıyorum. Sonra tığın başına doluyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Çektim ilmeğimi, üçünü yalancı trabzan. Sonra da ikili trabzan. Ve ondan sonra iki kere doluyoruz. Üçlü trabzan. Bu üçlü trabzandan yanına bir adet daha yapıyoruz. Üçlü trabzandan yanına bir adet daha yapıyoruz. Yani 3 tane üçlü trabzan oluyor. Sonra üçlü ikili trabzan yapıyoruz. 3 adet daha. 1, 2, 3 adet. Sonra tekrardan 3 adet daha yalancı trabzan. Yani tığın başına doluyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. 1, 2, 3 gördüğünüz gibi. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve modelimi şöyle düzeltiyorum. Fıstığımızın bakın yan tarafını doldurduk. Tek trabzan yaptığımız yeri tığımızın başına doluyoruz. Burayı şöyle tutup yalancı trabzanımızı yapıyoruz. Üçünü bir de çekiyoruz. Tekrardan 3 tane ve 3 tane. Ya şuradaki 3 taneyle bitirdik ya. Şimdi 3 taneyle başladık. Tekrardan 3 tane ikili trabzan. Sıralamanın tersini yapıyoruz şimdi. 3 tane ikili trabzan ve 3 tane de üçlü trabzan. Ve tekrardan ikili trabzan ve yalancı trabzan ve sık iğne. Düzeltiyoruz modelimizi. Fıstığın tepesine de bir tane sık iğne yapıyoruz ve tığımızın başına doluyoruz. Devam ediyoruz. Kenardaki trabzanlarımızı yaptık. Şimdi renk geçişimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi 2 adet modelimi kurdum. Kalplerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza hem ip geçişimizi yapacağız hem de devam ediyoruz. Şöyle ipimizi alalım. İpi sabitledim ve buraya şöyle alttaki ipi çekerekten en baştaki yere sık iğne olaraktan batıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar hiç sayı falan arttırmadan bakın. Her birinin tepesine bataraktan 1 2 3 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yalancı trabzan vardı. 7.yi burada fıstık yaptık ya, zaten belli oluyor. Onun tepesine batıyoruz ve tekrardan devam ediyoruz. 1 2 3 sık iğne. Bu sıramızı sık iğne olaraktan devam ettiriyoruz. Arada zaten 12 tane olması gerekiyordu. 13. model kuruyorduk. 13 trabzan olacak arkadaşlar. Şimdi burada her birinin tepesine batıyoruz. Bakın modelimizin tepesine geldik. Buraya zaten belli oluyor. Sık iğne olaraktan batıyoruz. Ve kenardaki işlemimizi uyguluyoruz. Bir sıra sık iğne gidiyoruz. İlk ipimizi sabitledikten sonra 1 2 3 4 zincir modelimi çevirdim. Tığın başına doladım. İkinciye bataraktan ikili trabzan şimdi. Bu sıramızda her birinin tepesine bataraktan ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi bir sıra sık iğne gidiyoruz ve onun üstüne ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben bunu yapayım arkadaşlar. İkili trabzanlarımı yapıp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi üstünü bir sıra trabzan yaptık. Şimdi tekrardan 1 2 3 4 zincir, sık iğne trabzan ve tekrardan trabzan yapıyoruz. Hepsini sıra sonuna kadar bir sıra daha trabzan yapıyoruz. Tığın başına doluyorum. Her bir tepesine batıp 1 2 ikili trabzan yapıyoruz. Tığın başına doluyorum. İkili trabzan.
Gördüğünüz gibi bunu da sıra sonuna kadar yapayım. Dönüşte devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sıra daha trabzanımı uyguladım. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir modelimi çeviriyorum. Tığın başına doluyorum. İkinciye bataraktan ikili trabzan. Bakın 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13.'ye batıyoruz. Bakın 13. 13 tane burada. Şimdi bu taraftan da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gördüğünüz gibi 13.'ye denk geliyor. Şu tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. 13.'ye denk geliyor. Tam ortaya denk gelecek arkadaşlar. Bir tane eksik olmuş. Onu da tam ortaya denk getirelim. Bakın iki modelimizin tam ortasına. Sık iğne yaparken bir tane fazla yapmışız. Onun için şu 13. sık iğne yaparken çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şu orta kısmını falan yanda ona dikkat ediyoruz. Şimdi 13.'ye battım. Tığın başına doluyorum ve buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çektim, kapattım. Hemen aynı yere ikili trabzan ve tekrardan bakın ilk önce sık iğne, ondan sonra yalancı trabzan, sonra ikili trabzan, sonra iki kere doluyoruz, üçlü trabzan, üçlü trabzandan tekrardan yapıyoruz, tekrardan 1 2 oldu, üçlü trabzandan tekrardan daha yapıyoruz, 3 tane, sonra ikili trabzandan 3 tane, 1 2 3 tane yaptım ve 3 tane de yalancı trabzan. Yalancı trabzanlarımı yaptıktan sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Bakın kalbin tek tarafını yaptık. Şimdi modelimizi şöyle düzeltiyoruz. Elimize çeviriyoruz. Şurada trabzanımızın hemen alıyoruz. 3 tane yalancı trabzan, 3 tane ikili trabzan, 1, 2, 3 tane de üçlü trabzan. Bakın 3 tane ve ondan sonra ikili trabzan. 1, 2, pardon. 3 tane ikili trabzan, 3 tane ikili, bir tane ikili trabzan. Şimdi azaltıyoruz. Sonra üçlü, üçünü bir ve sonra sık iğne ve modelimizi düzeltiyoruz. Fıstığın tepesine bir tane sık iğne yapıyoruz ve arkada kaldığımız yerden ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Burada renk geçişimizi de göstereceğim arkadaşlar. Renk geçişimizi de görelim. Ondan sonra bitiriyoruz. Modelimizin gelecek yerini falan gösterdiğim için biraz uğraştırdı modelimiz. Ama eliniz alıştıktan sonra çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın geldim. Şimdi renk geçişimizi, beyazımızı alıyoruz. İpimizi hiç koparmadan şöyle düzeltiyoruz. İpimizi koparmadan bir zincir çekiyorum. Şöyle diğer rengimizi sıkıyoruz ve aynı sık iğne olaraktan beyaz rengimize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi krem rengimizi. Bundan sonrası tekrarlardan oluşacak. 7 tane yaptıktan sonra modelimizi buraya kuracağız. 2 tane, bir üst sırada bir tane. Renkli yaptığımızda bir tane olacak. Diğer rengimizde 2 tane olacak. Yani modelimiz küçük olduğu için arkadaşlar. Bundan sonrası bakın bu şekilde devam edecek. Şöyle ben hemen netleştireyim. Şöyle göstereyim. Kalbimizi yaptık arkadaşlar. Kalp işlemimizi. Bakın bu diğer rengimiz. Altta iki tane çalışıyoruz. Diğeri bir tane olaraktan denk geliyor. Bir üst sırada iki tane. Ondan sonra bir tane olaraktan, modelimiz küçük olduğu için bu. Şimdi size büyük olaraktan çalıştım. Yani 1, 2, 3, 4'lü olaraktan çalıştım. Tabii siz ölçünüze göre yapacaksınız. 1, 2, 3, 4'lü, bakın bir üst sırada 3 tane. Yani modellerimizin ortasına kenarlarda 6 tane, diğerinde 13 tane. 6, 12 tane pardon. 12, 13. modelimizi yapıyoruz. Bu şekilde çok güzel bir modelimiz, kalpli bir modelimiz. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir.
Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hani güzel oldu mu falan, kötü beğenmeyi de bilirsiniz. Fikirleriniz çok önemli. Yorum yaparaktan bunu belirtebilirsiniz. Şöyle iki renkli bir çalışmamız. Bunu tek renkli de yapabilirsiniz. İsterseniz 3-4 renkli de çalışabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. İp geçişlerini böyle olmasını istemiyorsanız, gerçi buraya model gelince hani diyelim ki battaniye olaraktan yaptığınızda kenara pırpır uygulayacaksınız. Eğer yelek olaraktan yaptığınızda buraya yine pırpır kapatmanız için model koymanız gerekiyor. Bunlar içeride kaybolacak o zaman. O yüzden dediğim gibi size kalmış bir şey, ister kopartaraktan devam edin, isterseniz benim gibi geçişli yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.